Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde T Y T on birinci deneme sınavının sorularını çözeceğiz. Hazırsanız hemen ilk sorudan başlıyorum. Besin ağındaki ikinci dereceden tüketici canlılar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Yeşil bitkiler burada üretici olur. Tavşan birinci dereceden tüketici olur. Tavşanla beslenenler ise ikinci dereceden tüketici olur. Vaşağa baktığımızda ikinci dereceden tüketici, tavşanla besleniyor. Tilki yine tavşanla besleniyor. Çakal yine tavşanla besleniyor. Dolayısıyla cevabımız vaşak, tilki ve çakal olacak. A'ya bakıyoruz. Vaşak, tavşan, çakal. Tilki, vaşak, çakal. Evet, Bursa'da gördüğümüz gibi üç tane de e, mevcut olduğu için cevabı Bursa olarak işaretledim. İkinci soruya geçiyorum. Difüzyon canlı ve cansız ortamlarda gerçekleşebilir. Basit ve kolaylaştırılmış difüzyon olmak üzere iki çeşidi vardır. Hemen şöyle bir hücre zarını kabaca çizmek istiyorum. Fosfolipid tabakaları şöyle çizelim. Size de bir hatırlatmış olalım. Ee, şöyle rengi de değiştirelim. Burada hemen protein kanallarını çizmeye çalışalım. Fosfolipid tabakayı çizmeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar basit difüzyonla difüzyon arasındaki farkı hemen anlatmaya çalışayım. Eğer besinler çok yoğun ortamdan az yoğun ortama fosfolipid tabakadan geçerse buna biz basit difüzyon diyoruz ki burada genellikle suda, yağda çözünen vitaminler yani fosfolipidler arasında sızabilen maddeler basit difüzyona uğrar. Buna basit difüzyon dedik. Eğer maddeler, özellikle suda çözünen maddeler protein kanalından geçmeyi tercih ederse buna da kolaylaştırılmış difüzyon diyoruz. Yine her iki olayda da A T P harcanmaz. Maddenin geçiş yönü her zaman çok yoğun ortamdan az yoğun ortamadır. Bu iki difüzyon çeşidi için aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Basit difüzyonla madde geçişi fosfolipid moleküllerin arasından, kolaylaşmış difüzyonla zardaki proteinler arasında olur demiş. Tam da anlatmak istediğimiz bu, doğru kabul ediyoruz. Basit difüzyonda taşıyıcı proteinler kullanılmaz. Gördüğünüz gibi fosfolipid moleküller arasından sızarak geçti. Kolaylaşmış difüzyonda taşıyıcı proteinler veya enzim kullanılır. Evet, enzim veya taşıyıcı proteinler, kanal proteinleri kullanılıyor. Doğru kabul ediyoruz. Hem basit difüzyon hem de kolaylaştırılmış difüzyon sırasında A T P enerjisi harcanmaz. Evet, zaten difüzyon pasif taşıma başlığı altındadır. Dolayısıyla pasif taşımada da A T P harcanmaz. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Basit difüzyon madde alışverişini gerçekleştirdiği iki ortam yoğunlukları eşitleninceye kadar devam eder. Kolaylaşmış difüzyonda yoğunluk farkı olma, farklı olmasa, olmasa bile madde geçişi devam eder. Şimdi bir daha okuyalım. Basit difüzyon madde alışverişini gerçekleştirdiği iki ortam yoğunlukları eşitleninceye kadar devam eder. Kolaylaşmış difüzyonda yoğunluk farkı olmasa bile madde geçişi devam eder. Yani eşitlik durumunda da devam eder demek istiyor.
E, eğer e, iki ortam arasında yoğunluk farkı yüzde elli olursa burada pasif taşıma gerçekleşemez. yüzde elli bir, elli iki bundan sonra enerji harcanması gerekiyor. Dolayısıyla bu artık basit difüzyon veya kolaylaştırılmış difüzyon olmaz. Aktif taşımaya devretmiş olacak. Bunun için enerji harcanması gerekiyor. Dolayısıyla buna Denizli diyorum. E'ye de bakalım. Yağda çözünen moleküller, yağ çözen moleküller ve gazlar basit difüzyon ile, tamam, suda çözünen moleküller kolaylaşmış difüzyon ile taşınır. Evet, suda çözünen maddeler şuradaki protein kanallardan, yağda çözünenler fosfolipid tabakadan geçer. Bunu da kabul ediyoruz. Gelelim üçüncü soruya. Bakterilerden insülin gibi bazı hormonların, bazı antibiyotiklerin, aşı ve serumların, kanser tedavisinde kullanılan bazı ilaçların ucuza, çok miktarda ve saf olarak üretilmesine yararlan-, yararlanılmaktadır. Evet, bakterileri çeşitli alanlarda demek ki kullanmışız bilimsel çalışmalarda. Bu durum bakterilerin özelliklerinin hangilerine kaynaklanır? Hızlı çoğalmaları ve biyoteknolojik açıdan gen nakline uygun olmaları. Evet, mesela burada işte ne diyor? E, antibiyotiklerden bahsediyor, kanser tedavisinden bahsediyor. Kabul edilebilir. Organik atıklar inorganik bileşenlere ayrıştırma, ayrıştırabilme burada e, ayrıştırıcı özelliğinden bahsedilmediği için bunu kabul etmiyoruz. Bazı karbonhidratları fermentasyon yoluyla başka ürünlere dönüştürebilmeleri. Yukarıda da bir fermentasyon olayından bahsedilmediği için bunu da kabul etmiyoruz. Dolayısıyla üçüncü sorunun cevabı Adana olacak. Yani bir e, paragraf sorusu. Çok yorum yapmaya gerek yok. Dördüncü soruya bakalım. Bu soy ağacında numaralandırılmış bireylerden hangisinin taşıyıcı olup olmadığı konusunda kesin yargıya varılamaz. Şimdi bakalım. Soy ağacında taralı bireyler otozomal çekinik olarak kalıtılan bir özelliği fenotipte göstermektedir. Hemen o zaman taralı olanları şöyle çekinik olarak yazıyorum. Taralı olmayanlar o zaman baskın sağlıklı gen var. Büyük A'ları buralara yazdık. Peki beş numaralı birey hemen küçük A'nın birini anne bu taraftan almışsa diğerini üç numaradan almıştır. Buraya bakalım. Küçük A'nın birini buradan almışsa büyük A'yı da buradan almıştır iki numara. Şimdi buraya baktığımızda e, mecbur iki numaraya küçük A'dan birini aktarması gerekiyor. E, bunun dışında bir numaraya bakalım. bir numara büyük A'yı buradan almış. Ancak bir numara büyük A büyük A olabilir veya büyük A küçük A da olabilir. İki durum var ortada. E, dolayısıyla bunun genotipini yüzde yüz bulamıyoruz. Hangisi taşıyıcı olup olmadığı konusunda kesin yargıya varılamaz. Dolayısıyla sadece bir numarayı kesin olarak bulamadığımız için cevabımız Adana olacak. Bazı enzimlerin aktivite gösterildikleri optimum pH değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tamam. Tabloyu okumadan yargılara geçerseniz zaman kaybı yaşamazsınız. Tabloya göre ifade eden hangileri doğrudur? <coughs> Tolerans aralığı en geniş olan katalaz enzimidir demiş. Bakalım katalaza hemen baktığımızda üç ile on, diğerlerine baktığımızda e, sadece yedi, dokuz, iki tolerans aralığı burada. üçten onu çıkar, yedi aralıkta burada var. Gördüğünüz gibi tolerans alanı en yüksek olan katalaz enzimidir. Bunu kabul ediyoruz. Bitkisel enzimler asidik ortamda etkin değildir. Mesela bir tane bitkisel enzim bulalım. Diyelim ki patates amilaz enzimi P H beş. beş yedinin altında olduğu için asidik ortamdır. Dolayısıyla ikinci yargı yanlış oldu. Aktivatör varlığında bazı enzimlerin optimum P H aralığı genişleyebilir. Şimdi burada herhangi bir aktivatörden bahsedilmediği için bunu kabul etmiyoruz. Bir enzimin çalıştığı optimum P H değeri değiştirilirse enzimin etkinliği azalır. Peki nereden biliyoruz? Mesela e, burada mesela katalaza baktığımızda üç ile on aralığındaki pH'ta çalışıyor. Dolayısıyla diğer aralıklarda çalışmadığını düşüneceğiz. Yani burada uygun bir ortam olduğunu çalışamıyorlar. Yani dördüncü yargıyı da buralardan çıkarabiliriz. Dolayısıyla buna da bir ve dört diyoruz. Gelelim altıncı soruya. Bir hücrenin bölünmesini incelerken yukarıdaki notlarını alan bilim insanı hangi bölünme çeşidinin hangi evresini mikroskop altında gözlemliyor olabilir? Homolog kromozomlar, homolog kromozom diye direkt mayoz biri alıyoruz. Yan yana gelerek dört kromatitten oluşan tetrat denilen yapıları meydana getirmiştir. Tamam, homolog kromozomlar yan yana gelip sinaps olayıyla fiziksel olarak birbirine geçici bağlamış durumda bulunmaktadırlar. Şimdi sinaps olayından sonra ne gerçekleşiyor? Crossing over. Crossing over her zaman olmak zorunda değildir ama olduğunda sadece profaz birde gerçekleşir. O zaman cevabımız mayoz birin profaz biri olacak. Dolayısıyla buna da Adana dedik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.